Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün seninle birlikte bir şey çekmeyeceğim. Bir karar aldım artık. Maalesef kanalımı kapatmam lazım. Bunu babam ya da annem bana söylemedi. Ben kendim karar aldım. Çünkü kanalım baktığım artık bir şey yapılmayacak bu kanalda. Tamam, bayağı bir başarılara ulaştık. 30 aboneye geçtik nerede? Geçtik. Hatta 40 abone olacağız. Ama maalesef kanalı kapatmam lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şaka be, şaka be. Arkadaşlar şaka, ben sizi hiç bırakır mıyım ya? Ben sizi hiç bırakır mıyım ya? Bende bu tip var mı? <laughs> Var diyenleriniz çok olur, çok olur. Hatta arkadaşlar <laughs> ben bunu 1 Nisan'a yapmayı düşünüyordum ama canım istemedi. 1 Nisan'ı beklemek istemiyorum. Arkadaşlar bu arada benim doğum günümü öğrenmek isterseniz 2 Nisan'da, 1 Nisan'da yalan atma günü ama ben ise 2 Nisan'da doğmuşum be. Oley. Evet arkadaşlar, kanalımı kapatmıyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.